Az kalsın amına koyayım yayına başlıyorduk. Az kalsın durduk yere yayın açıyorduk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bota support Blitz oynayacağım. Botta zaten devamını getiremedim. Devamı. Bütün her şeyi, olayın başında olan her şeyi gidip bekleme ekranda anlatırsan video boyunca konuşacak hiçbir şey kalmaz.
Tabii amına koyayım ya.
Amına kodumuz salağı. Bu zamana kadar ne konuştun? Ne anlattın ki? Ya hiç böyle yararlı bir şey. Oğlum ben Ruhi Çenet miyim? Biri bana gelmiş videolarda, yorumlarda falan soru soruyor. Abi diyor Afganistan'ın durumu hakkında ne düşünüyorsun? Oğlum ben Asrın Tok muyum? Ben Alper Rende miyim? Amına koy.
Ya hadi git kardeşim.
Support oynuyoruz ama bu arada lan niye LoL'e girdiğimi söylemeyi unut. Ananı s**eyim Riot. Şu imgeye bak. Bu ne? Oğlum bu ne? Ölümcül tempo kaldırılmış. Yırtıcı kaldırılmış. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne bu ne? Yarrak. Bu simge ne böyle? Ya da dandik. Evet chat banım var. Birinin anasına bacısına sövmüş olabilirim ama evet olabilirim. Niye oğlum ben de insan değil miyim? Görüyor burayı. Bu görüyor, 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 görüyor. Hop mavinin bir tane götüne. Bir tane daha götüne.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız.
Bir botu çıldırtacağız. Nasıl çıldırtacağız? Merhabalar kardeşlerim, hoş geldiniz. Ananı götünden. Adam çekebilirsek tabii. Eş ben mi vurayım minyona? Benim BC içmişim. Yo içmedim. Aaaa! <laughs> Mal.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Trolleyeceğiz dedik, bizi trollüyorlar abi. LOL bu ne? Riot ananı senin emaneti. Nerede? Luden'in emaneti. O da benim emanetim. <laughs> Geliyorum. Amına sikim ne kadar yavaş yürüyor ya. Eyvah Tufan eyvah. Eyvah eyvah. Yanlışlıkla kamerayı sabitledim. Biz akıl sağlığımız yerinde değil abi, biz iyi değiliz ha.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Bizim Fizz bir tık öldü mü? Ya. Ama yardım edeceğim ona, geliyorum bebeğim. Bot çıldırtacağız dedik. Karşıda AFK var böyle işleyen cam. Ne haber? İşleyen golemin siki kalkmaz.
Oha ne diyor?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bugünlerde ben konuşurken falan böyle çok elimi kolumu kullanmaya başladım. Böyle 2000'li sanatçılar var ya. 2000 yılların sanatçıları. Ananı ölme lan. Ve Pepe ölme Pepe.
Pepe ölme Pepe. Ölme be.
Ne diyordum? Bu 2000'li sanatçılar var ya, 2000 yılların türkücüleri, onlar gibi elimi kolumu kullanmaya çok başladım.
Sen ne anlatıyorsun be?
Ne yapacağız ona? Bir dakika, o şeyi bulmam lazım. O editi bulmam lazım. Dur, şarkı şarkı edit şarkı. Böyle o 2000'li yılların şey sanatçıları dedim ya, buldum onu.
Benim için insan olsun ırkı.
Benim için insan olsun dili fark et.
Benim için insan olsun dili fark et.
<laughs> Ne dandik dandik gülüyorsun, ne yapmacık yapmacık gülüyorsun, göt veren dese biri çete. Chat var mı? YouTube videosu bu. Amına. Gel buraya, gel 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 gel. Sür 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 sür. Ananı. Bırak bırak, kaçmaya hak etti. Bırak kaçmaya. Oğlum benim bu mouse'un sensitivity'ye ne oldu ya? Ha? Yarın da güneş doğacak. Enayi. İyi oynuyoruz ha. Bu maç kazandık. Bu maç kazandık. Karşıda AFK varken sik kaldırıyoruz ha. Kaldırıyorum, ne olacak?
Money digger, senin babandır nigger.
Aha lan ne tarafa kaçıyorsun? Milyonlar tepelesin gelsin, ona pusu kuracağım. Nerede? Nerede bu ibne? Nerede lan bu? Nereye gitti bu? Aha. Aha piçe bak. Arkadan dolanmış. Arkadan vurdu. Gelsin paralar.
Bu kız bana niye kilotsuz resmini gönderiyor?
Adam yok ya oyunda. Nereye gidiyor bunlar? Ya! Benim kol sakat. Benim için insan olsun tipi fark etme.
Abi ne yapıyorsun, deli misin sen ama? Geliyorum. Ne çizmem var ne bir şey, çok yavaş gel. Ne güzel koşuyor lan bu. Leona'ya gidiyor bir de. <laughs> Bir yakaladığım yerde ananızı. Pant Master ananızı.
Oha ne diyor?
İnşallah onu alırsın Fizz. Sana yaptığım yardımı ben devletime milletime yapmadım. Abi senin devletin mi var, sen Hintli değil misin diyenlerin buradan anasını götünden.
Oha ne diyor?
Yani yaptığınız ayıp. Kaç. Kaç balım kaç, geliyorum. Oğlum sen o nasıl tanıtıyorsun, sana nasıl tanıtıyor? Mal mısınız ama? Eş kaçsana canımın içi. Birinin annesini meze etmişiz, birinin annesini meze etmişiz. Ondan böyle oldu. Ya bir var bak, yemin ederim Allah belamı versin. Bana yediğim chat'i gör, hiçbir şey yazmamışım. Milletin anasını arvadını bir ton şey söyledim. Dünyanın küfürünü ettim. Şey yazmış. Lan turşuya ban atmış. Turşu demişim, turşu. Turşuya ban atmış. Turşu dediğim için ban yemişim ama. Öldüm. Öldüm. Evet, ödevlerimizi aksatmıyoruz. Ha, bu arada şu editlerde Samet Reis'i kullanmaya bayılıyorum. Abi sen ne anlatıyorsun? Ya bu Riot, bu ne bu ne? Bu ne amına? Roketel böyle. Pat anasının. Benim için insan ol. Aşağıda ne var ne var? Eleman sıçra attı la. Tamam bu öldü. Bir yerden master çıkacak da nereden çıkacak hiçbir fikrim yok. Dur bakalım. Burada değil. Burada. Ha, burada değil. Aa, ben ölmeyeyim. Ben öldüm ben. Bizi sattılar. Adamların AFK'sı var. Niye bu kadar zorlanıyoruz? Dediğim gibi arkadaşlar bu el kol kullanma muhabbeti bende bir tık fazlalaştı. Bu gerizekalı da öldü. Çok kullanıyorum. Aşırı fazla. Bundan rahatsız olmaya başladım. Harbiden türkücü gibiyim. Böyle böyle şeyler yapıyorum ya. Görmeniz lazım. Abi niye öyle şeyler yapıyorsun? Mal mısın deme. Yapıyorum, istemsiz oluyor ama. Teşekkürler. Saygılar efendim. Geliyorum. Yardım et. Yardım et. Ananızı. Ananı götünden. Aa! Orospu beni yakmaya çalışıyor. Ha, yanıyorum. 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 Ananı, ananı, ananı. Ananı avradını bilmem ne yap.
Ananı avradını bilmem ne yap.
Ya kulenin altında dur be sapık. Yarabbim, ultiye bak. Can çekişmedik yemin ederim. Sen ne yapıyorsun agam? Saygılar. Oğlum adamlar 4 kişi, siz sapık mısınız? Niye böyle oynuyorsunuz? Çabuk eriyoruz. Bunun sebebi ne acaba? Ya amına kodum salak. Ne zırhım var ne tankım var. Salak. Ben blue amına koyayım 20 yıldır konuştuğumuz dili unuttuk.
Senin kafa.
Ben bu LoL'ü oynadığımdan beridir hem Türkçem hem de karakterim falan bozulmaya başladı. Ben iyi değilim. O SS'i ananı <laughs> enayi. Güzel anam canı. Aç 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 milyonları aç. Vay. Gel buraya gel buraya orospu. Ha, beni öldürmeye kalkıyor. Ah. En güzel kızlar bende var.
En kalitelisi de bende var.
Bir önceki video da tatlı oldu. Aynı editi 100 kere kullanma abi götümden. Orospu video benim ben. Ne istiyorsam onu yapıyorum.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Kaç kaç. Kaç. Hayatımızın baharında sikerler bizi, kaç. Gel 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 gel. Yakalamasın ne olur yakalamasın. Kulenin altına kadar yakalamasın. Aa!
Gel BC. Eyvah. Yazamıyoruz. Anlamıyorum ben nasıl bu banı yedim ya? BC çok o orospu çocuğu ne küfür ediyorsun sana burada eş tek gelme. Tek gelse ne olacak lan? Takmıyorum normal gameyi kanka demiş. İngilizcesi de var ha. Normal oyunu demiyor, gameyi diyor bak orospu. Geliyorum orospu. Ben oradan Leona'yı kesseydi ananıza bir küfür yerdiniz.
Ananı avradını bilmem ne
Yardım edecek misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar ben tek başıma mı oynuyorum bu oyunu? Siz ne yapıyorsunuz? Dostlar. Ananı götünü başını... Neyse kuleye öleyim mi? Master ölmeyeyim. Kuleye ölmek daha mantıklı. Ne yapıyorsun deli? Deli bu adam ha. Öyle bir baksan. Alamaz değil mi onu? Alamaz değil mi? Evet. Geliyorum. Ant umarım bitik yapar. Çarları da bilmiyorum ben herhalde ya. Lan kaydı açtık mı? Açmışız. Master da ejderi almış. Anlamı. Hayır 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 hayır. Adamı yardım et. Yardım et bana, gidelim. Hadi gel. 3 kişi yok, aldık burayı. Gel. <laughs> Enayiler. Aa! CC yardım. Hayır yanıyorum. Hayır yanıyorum. Niye öldüm? Brand senin o beni. Abi sen bu şakayı geçen videoda yaptın ya, senin ananı. Hadi gidelim. Master Show'a devam ki. Beni şöyle koruyan olmadı. Ne koruyacağım lan seni dürüzü. Kaç. Geliyorum. Ya abi yine ulti attı. Limanın amına koyacağım şimdi. Bu da kesiyor mu lan yoksa? Kesti bu arada aynen. Öldük ki. Bizim elemanı galeyana düşürdüler. Tuzak lan bu. Gelme gelme yalvarıyorum. Gelme. Allah'ın cezası gelme. Gelme gelme gelme. Gerizekalı. <laughs> Beni bekliyor mu lan bunu? Beklese çok epik olmaz mı? Tamam. Çok iyi. Master sandım bir an aklım çıktı. Abi yardım eder misin artık? Eş öldü. Klasik. Bu orospu da ölecek. Bir adamlar 4 kişi. Bu da öldü. İzleyelim.
Ananı sikeyim minyon gibi. Kaç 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 kaç. Allah aşkına. Yardım et. Ne olur. Öldüm öldüm. Aa ölme. Aa. Aa şaşırtıcı. Abi oyun oynarken skinimi kaşı. Son ehter. Yazmayacağım. Chat banım var. Bir daha bu galeyana gelir miyim? Ama yarın da güneş doğacak. Arkadaşlar ödevlerimizi aksatmıyoruz. Sporumuzu aksatmıyoruz. Bu arada bir önceki videodan hem izlenmeler hem de şey yavaştan oturmaya başladı. Bakın abone olun. Gayet, gayet güzel bir anlaşma. Gayet güzel bir anlaşma. Bakıyorum. Ya izliyorsun. Pezevenk gülüyorsun. Gülüyor. Ben biliyorum. Ben. Oluyor. Seni 10 dakikada güldürüyorum birkaç defa. Abone olsana göt veren. İlla kalkıp seni şimdi götünden mi? Geliyorum. Ölme. Kaç diye ben burada götümü yırtıyorum. Sen orada Leona kaç diye götümü... Ananı o nasıl tuttu lan? Allah'ım sonunda kazandık ya. Yemin ederim kazandık şükür. İnşallah 1.50 boyunda böyle gotik, Allahsız kitapsız bir tane kız gelir de sizin yüzünüze işer chat. Chat değil. Yorumlara yazarsınız aynen. Amin. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediysen sana zahmet aşağıda bir like butonu var. Bir de bir abone oldun mu devamı gelir.
Shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks.